Gezi olayları sırasında polisin attığı gaz bombasıyla başından yaralanan ve 269 gün sonra hayatını kaybeden Berkin Elvan için yüzlerce kişi Bandırma'da yürüyüş yaptı.
Arkadaşlar, hepinize duyarlı yaklaşımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi basın açıklaması.
Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan yüzlerce kişi sevgi yolunda başlattıkları yürüyüşü tekrar meydanda toplanarak bitirdi. Yürüyüşe Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Dursun Mirza ve partililer, sendikalar, sivil toplum kuruluşları ve çok sayıda vatandaş ve üniversiteli gençler katıldı. Tekrar meydanda toplanan grup burada basın açıklaması yaparak hükümet istifa sloganları attı. Yürüyüş sırasında AKP seçim bürosunun önünden geçen kalabalık grup hırsız var sloganları atarak AKP'ye tepki gösterdi.
Taksim Gezi Parkı direnişinde ekmek almaya giderken AKP'nin destan yazan polisleri tarafından kafasından gaz fişeği ile vurulan Berkin Elvan 269 gün boyunca verdiği hayat mücadelesini dün kaybetmiştir. 9 ay boyunca küçücük bedeniyle verdiği mücadeleyle umudumuzun adı en büyük direnişçimiz oldu. 45 kilodan 16 kiloya kadar düşen Berkin Elvan 45 kilodan 16 kiloya kadar düşen Berkin Elvan ne okula gidebildi, ne doğum gününü kutlayabildi, ne coşkuyla halay çekebildi, ne de bir daha ekmek almaya gidebildi. Şimdi biz onu sonsuzluğa uğurluyoruz. Ahmet'in, Abdullah'ın, Ali İsmail'in, Ethem'in, Hasan Ferit'in, Medeni'nin, Mehmet'in yanına uğurluyoruz. Kavgamızın en taze fidanı olan Berkin Elvan'a verdiğimiz sözü tutacağız. Mücadelemize devam edeceğiz. Emri ben verdim diyen Başbakan Berkin Elvan'ın katilidir. Biz mi dedik o kargaşada ekmek almaya git diyen Melih Gökçek Berkin Elvan'ın katilidir. Ellerine 8 canımızın kanı bulaşan AKP hükümeti ve emniyet güçleri halkın, adaletin katilidir. Hepsi bir an önce hesap vermeli ve istifa etmelidir.
Ayrıca bugün 12 Mart 1971 askeri cuntası, 16 Mart 1988'deki Halepçe katliamı, 12 Mart 1995'teki Gazi katliamı faşist devletlerin, diktatör hükümetlerin eliyle işlenmiştir. Bugün gelinen noktada devletin ve onun milis güçlerinin faşist tutuklarında hiçbir değişiklik olmamıştır. Aradan onlarca yıl geçmesine rağmen hak arama mücadelesine giden halklar dünyanın her yerinde zulme uğramaktadır. Bunun en son ve en çarpıcı örneğini geçtiğimiz yıl Haziran ayında yaşanan Gezi Parkı direnişidir. Tüm katliamların katilleri, failleri bellidir. Hesap soracağız. Yitirdiğimiz canları, yoldaşlarımızı unutmadık, unutturmayacağız. Bandırma Dayanışma Platformu.
Özgürlük ve demokrasiden yana tavır alan onurlu Bandırmalılar ve binlerce Berkin, Gezi direnişi sırasında Başbakanın destan yazmakla övdüğü polislerin attığı gaz bombasıyla yaralanan Berkin Elvan'ı, bir fidanı kaybettik. Tedavisi boyunca Türkiye halklarının üzerine titrediği, insani duygularını yitirmemiş herkesin, her ailenin umutla iyi haberlerini beklediği Berkin Elvan'ın ölüm haberi tüm ülkeyi derin bir üzüntüye sokmuş ve Berkin'i 15 yaşında aramızdan alanlara yönelik büyük bir öfkeye yol açmıştır. Berkin Elvan'ın katili sadece ona gaz bombası atan polisler değil, Gezi direnişi sırasında talimatı ben verdim, kahraman polislerimiz destan yazdı sözleriyle kendisine itaat etmeyenlere nefretini kusan, yaptığı her konuşma ile tetikçilere destek veren Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Katiller halka hesap verecek.
Berkin Elvan tıpkı Gezi direnişi sürecinde polis saldırısıyla hayatını kaybeden gençlerimiz gibi tamamen siyasi iktidarın sorumlusu olduğu devlet şiddetinin kurbanı olmuştur.
Türkiye'de emek, demokrasi ve özgürlük mücadelesinin öncüsü olan KESK ve DİSK Berkin'imizi sonsuzluğa uğurlamak için bugün saat 12'den itibaren iş yerlerinden alanlara çıkmıştır. Biliyoruz ki Berkin'in devrimci abileri ve ablaları onu orada karşılayacaktır.
Yaşasın devrimci dayanışma!
Bizler de Berkin'in uğruna can verdiği demokrasi ve özgürlük mücadelesinin yükselmesini yükselteceğimize söz veriyoruz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.